İzmir'de dev bir bina çöktü. Enkaz altında onlarca kişi kaldı. Can pazarı gece boyunca sürdü. Arama kurtarma çalışmalarına eğitimli köpekler de katıldı. Ve tüm bunlar AKUT ekibinin deprem tatbikatından kameralara yansıdı.
Sesimi duyan var mı? Bacağım sıkıştı.
Bir yanda enkaz altında kalanların çığlıkları,
Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
bir yanda ekiplerin çabası. İşte yıkımın ardından kurulan can pazarı.
Tamam, çok güzel.
Neyse ki görüntüler bir tatbikattan. İzmir'deki AKUT ekibi eğitimde. Senaryo depremin hemen sonrası yaşananlar üzerine. Ekipler enkaz altında canlı aradı.
Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
Tatbikata eğitimli köpekler de katıldı. Ve enkaz altında kalan bir depremzedenin kurtarılışı.
Kontrollerime göre sadece bacağında bir e, kırık var.
Sakin. Şefliği şuraya koyalım.
Aldım, tamam. Tamam, tamam normal. Tamam.
Sabahın ilk ışıklarına kadar süren tatbikatta gerçeği aratmayan görüntüler vardı. Senaryo tamamlandığında ekipler yorgun ama mutluydu.
Çekiyorum.